Evet, girerken sağ aynamızdan güzelce takip edeceğiz. Yavaş yavaş bak kaldırıma yaklaşıyor. Biraz daha gelelim. Biraz daha gelelim. Şimdi duralım. Gelirsem arka tekeri kaldırıma vururum ama şu an ön tekerim basmadı, parkım olmadı. Ne yapacağım? Benim geri parkta içeride ileri geri hakkım var. Önce ileri hakkımı kullanacağım. Al vitesini bire. Tam sağla gidebildiğin kadar git. Araç düzelene kadar devam. Biraz daha. Biraz daha git. Tam paralel yap. Tamam. Düzelt şimdi lastikleri. Çok güzel. Şimdi sen buraya bir kere de giremediğin için bir kere de çıkamazsın. Şimdi iki seçeneğimiz var. İkisini de yapalım. Birinci seçenek düz geri gelmek, tamam mı? Gel bakalım. Yavaş yavaş geri gel. Düz geri geldiğinde ne oluyor? Tamam, dur. Arkaya vurma ihtimalin daha yüksek. Ya da geri gelirken şu öndeki 5 turuncuyu gördüğümüzde durmamız lazım, tamam mı? Şimdi ikinci seçenek tekrar öne git. Öne git. Öne yaklaştır arabayı. Git, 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 git. Git. Ha, tamam. Çıkmak için ikinci seçeneğim de tam sağla geri gelmek. Tam sağa çevir. Vitesini de geri aldın. Gel. Bak tam sağla geldiğinizde arkaya vurma ihtimaliniz daha düşük. Bak şimdi arkayı izleyin kızlar. Bak araba böyle ki arkayı sağa veriyor. Dubaya vurma ihtimali daha düşük. Yani giremediğiniz zaman her zaman tam sağla geri gelin bak. Sonra tam solumu yaptım.
Tam sağ.
Vitesimi 1'e aldım. Yavaş yavaş çıkıyorum.